Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için çilek reçeli tarifimi hazırlıyorum. Videomu sona kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Ben bir kilo çilek kullandım. Dilerseniz çilek miktarını artırabilirsiniz. Çileklerin uç kısımlarını aldıktan sonra bıçak yardımıyla diğer beyaz kısımlarını kesiyorum. Çileklerin tamamını bu şekilde temizledim, sizlerin de gördüğü gibi. Daha sonra çilekleri çok güzel bir şekilde yıkıyorum. Çilekleri güzelce beş altı kere sudan geçirdikten sonra uygun bir tencerenin içerisine alıyorum. Üzerine şekerini ilave ediyorum. Ben bir kilo çileğe üç buçuk su bardağı şeker kullandım. Tatlı sevenler şeker miktarını arttırabilir. Sevmeyenler üç su bardağı da kullanabilir. Daha sonra tencerenin kapağını kapatıyorum. üç saat boyunca bu şekilde dinlendiriyorum. üç saatin ardından tencerenin kapağını açtım. Tekrar kaşıkla şöyle bir karıştırıyorum ve ocağa alıyorum. Ocağa aldıktan sonra kaynamaya başladığında köpükler olacaktır. Köpükleri de bir kaşık yardımıyla alıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız lütfen. Çilekler kaynadıkça üzerindeki köpükler oluşuyor ve ben her defasında bu köpükleri bir kaşık yardımıyla alıyorum. Arada bir karıştırarak.
Kamerayı kapattıktan sonra da köpükleri almaya devam ediyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çilek kaynadıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı limon suyunu ilave ediyorum. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Üzerindeki köpükleri de almaya devam ediyorum. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Sizlerin de gördüğü gibi üzerindeki köpüklerin tamamını aldım. Kısık ateşte kaynamaya bıraktım. Reçelin kıvamını ayarlayabilmek için buzdolabına bir tane tabak koydum. Soğuduktan sonra reçelden bir kaşık alıyorum. Sağa sola güzelce çeviriyorum. Kıvamını ben reçellerin bu şekilde ayarlıyorum. Akışkanlığı bu şekilde olduğunda reçelin altını kapatıyorum. Kıvamını ayarladıktan sonra reçelin altını kapattım. Şöyle bir kepçeyle karıştırdıktan sonra sıcak sıcak kavanozlara dolduruyorum. Kavanozların kapaklarının gelecek yerlerini peçeteyle güzelce siliyorum. Kavanozun kapağını üç geri bir ileri şeklinde güzel bir şekilde sıkı sıkı kapatıyorum. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Aynı şekilde diğer kavanozu da dolduruyorum.
Onun da ağzını sıkı bir şekilde kapatıyorum. Daha sonra temiz bir bezin içerisine alıyorum. Bir gün boyunca bu şekilde bekletiyorum. Reçel soğuduktan sonra ben size kıvamını, rengini de göstermek istiyorum. Gerçekten de hiçbir şekilde katkı maddesi olmadan rengi kıpkırmızı, kıvamı muhteşem bir çilek reçeli tarifi oldu. Sizlerin de bu tarifi denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. İçerisinde tane tane muhteşem bir çilek reçeli tarifi oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.